Değerli yolcularımız, hepiniz güzide şehrimiz Bartın'a hoş geldiniz. Muhtemelen çoğumuz da Bartınlıyız. Ee, şimdi biz sivil görevlimizi Bartın İl Emniyet Müdürlüğü olarak sivil görevlimizi bu otobüse yerleştirdik. Amacımız sizin gideceğiniz, varacağınız noktaya can güvenliğinizle rahat ve huzurlu bir şekilde gitmenizi sağlamak. Bundan dolayı sivil görevlimiz e, otobüs şoförümüzü denetledi, kontrol etti, sizle birlikte yolculuk yaptı. E, otobüs şoförümüzün uyması gereken kurallar olduğu gibi sizin de uymanız gereken kurallar var. Öncelikle emniyet kemeri. Biz bilindiği üzere e, haberlerde görmüşsünüz. Birçok e, kazalar yaşanmakta, otobüs kazaları yaşanmakta. Burada can kayıplarımızın en büyük e, sebebi emniyet kemeri takılmaması. Bunun için lütfen sizden ricam her otobüs yolculuğunda mutlaka emniyet kemerinizi takarak yolculuğunuza güvenli bir şekilde devam etmeniz. Bununla ilgili otobüs şoförümüz olsun, muavinimiz olsun gerekli size uyarıları, ikazları yapıyorlar zaten. Yapacaklar. Biz de bu e, Bartın İl Emniyet Müdürlüğü olarak bu denetimlerimize artarak devam edip sizlerin gideceğiniz noktaya güvenli bir şekilde gitmenizi sağlamaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kazasız belasız hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Bu yolda hep birlikteyiz. İyi günler diliyorum. İyi akşamlar. İyi akşamlar.